Tamam tamam.
Nasıl eve gideceğiz, gidemeyeceğiz.
Tamam ben.
İndir tamam, burada ineceksin.
Yok, eve gideceğim.
Ama niye çocuğu çekiştiriyorsun?
Hanımefendi, Emir, Emir.
Çekme çocuğu.
Al getir Emir o zaman.
Saçını çekiyorsun.
Saçını çekmiyorum, elbise tutuyor. Al getir Emir o zaman.
Yavrum hadi benim. Yapma.
Neyse, ben veririm parasını.
Parayla alakalı olan bir şey değil.
Ya ben de veririm. Ne yapıyorsun çocuğa?
Tamam, biz götürürüz. Bırak, biz götürürüz.
Ne yapıyorsun?
Çocuğu çekme şimdi.
Ağlatma çocuğu.
Hanımefendi sakin olur musun? Ağlatma, onlar indireceğim.
Ne yapıyorsun?
Başka indirecek onlar.
Bırak, biz götürürüz, bırak.
Onlar inecek.
Neden ona şey yok?
İnecek kardeş.
Neden?
Sen inecek mi?
Benim de beraber.
Öyle bir şey yok.
Kardeş bak, ben veririm parasını. Neyse.
Parayla alakalı olan bir şey değil.
Kardeşim inecek bu. Ne diyorsun?
Tamam, neden ineceğini söyle bana.
İnecek, dilenci bunlar kardeş, dilenci. Şikayet var, inecek.
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gazeteciyim. Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Çekemezsin.
Sen ne yapıyorsun? Gazeteci.
Çekemezsin. Tamam.
Nasıl yapıyorsun?
Tamam gel.
Bırak. Hayır.
Gel.
Ne yapıyorsun sen ya?
Gel gel.
Abi ne yapıyorsunuz siz?
Niye? Niye?
Gazeteci kardeşim, gazeteci.
Alın aşağı.
Nasıl ya? Sen kimsin abi?
Yetkimiz dahilinde.
Nasıl yetkin, yetkin var? Nasıl yetkin var ya?
Yetkimiz dahilinde.
Nasıl yetkisiniz var ya?
Adam gazetesi sen çeker.
Sen insanlara yaptığın muameleyi bir gör bakayım önce. Nasıl muamele yapıyorsun?
Sen hiç çek baba çek.
Lütfen biner misin beyefendi? Biner. Biner.
Ben zaten iniyorum burada.
Tamam, yolda devam edin.
Şiddet
Hayır.
Yolda devam edin kardeşim.
Yapamaz.
İnsanlara doğru düz muamele edin.
Neyse ben veririm parasını.
Yapamazsın böyle bir şey.
İstediği değil yani, çocukların sorununu neyse hallederiz onu.
Çocuklar evine nasıl gidecek? Burada mı yapacak?
Memnun olmanız lazım ki biz.
Ne yapacak bu çocuk burada bir...
Sürekli yapacak bak, dilenci senin gibi yolcu şikayet ediyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Senin gibi yolcu şikayet ediyor.
Gelsin şikayet eden buraya. Kim şikayet ediyor?
Çocuklar ya.
Ben telefonda şikayet ediyorum.
Çocuk bunlar ya. Ne yapıyorsunuz siz?
Hanımefendi lütfen devam etmiyorum. Lütfen devam edin.
Abi bizi bırakın yolumuza
Ben ineceğim,
Tamam
gidelim ya.
senin evinde inemiyorum.
inme, devam et.
Hayır, sen çocuklara böyle davranamazsın. Davranamazsın.
İsmi yazmıyor mu yakasında? Şikayet edin.
Kimi şikayet ediyorsun? Niye çekiyorsun kardeşim?
Abi sana ne? Sen nasıl?
Niye çekiyorsun kardeşim?
Sana ne?
Güzel bir şey yapıyorsan niye korkuyorsun
İnsan olduğu için çekiyor.
Kardeşim ben işime yapıyorum.
çekilmesinden?
Ben burada işimi yapıyorum.
İnsanlara nasıl muamele yapıyorsunuz abi?
Sen çocukların saçından çekemezsin.
Hanımefendi ben işimi yapıyorum.
Sen çocuğun saçından çektin, doğru.
Çekemez sordum. Öyle biliyorum.
Yazık ya.
Çekemezsin.
Çekmedik tabii, çekmedik.
Yapmayın, siz de yapmayın oğlum, yapmayın.
Sadece indirme çalışıyorum.
Şimdi haklı değil mi o amca?
Şuna inelim aşağı. Hadi inelim.
Yok abi, geçen gün Sirkeci'de böyle yaptınız, dövdünüz bizi.
Abi.
İn aşağı hadi.
Polise bile aradık biz.
İn evine git hadi, in evine git.
Nasıl eve gideceğiz? Evimiz yeni
Ama
Ya evin,
kapı.
yapmayın oğlum, yapmayın.
bir dakika, evin nerede?
Yeni kapı.
Yapmayın.
Yeni kapıya gidiyor.
Bak millet sana sahip çıktı.
Bu çocuk yeni kapıya evine gidiyor. Sen ona engel olamazsın.
Onun evi yeni kapıda değil, onun evi burada. Onun
Sokmasaydınız o zaman içeri.
Yok, yeni kapıda evi.
evi burada.
Sokmasaydın.
Abicim bıraksanız insanlar yollarına gitsin ya.
Yedi kapı indir.